Ve anin Nu'man İbni Beşir'in radıyallahu anhuma kal. iki yüz yirmi dört nolu hadis-i şerifimiz Riyazu's Salihin'de. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meselul mu'minine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim. Müminlerin birbirlerini sevmeleri, müminlerin birbirlerine merhamet etmeleri ve müminlerin birbirine şefkat göstermeleri konusunda örnek meselül cesedi vücudumuzdur. İzeştekâ minhu udvun, vücudumuzda bir organ rahatsız olsa tedaa lehu sairul cesedi bis-seheri vel humma, diğer organlar da uykusuzlukta ve ateşte, hararette ona ortak olurlar. Ya bugün dişim ağrıyordu, uykuya devam edeyim. Uyuyamazsın. Dişin ağrıyorsa diğer organlar da uykusuzluğu çekerler. Başın ağrıyorsa bütün vücut aynı harareti hisseder. Çünkü vücut organları arasında organik bir bağ vardır. Aynı duygu bütün vücuda yayılır. Müminler de böyle olmalı. Ne konuda? Sevgi, karşılıklı sevgi, karşılıklı merhamet ve karşılıklı şefkat konusunda bir vücut organları gibi olmalı. Hiç de böyle değiliz. Myanmar'daki Müslümanların durumu ne? Haberimiz yok. Eritre Müslümanları, Filipin Müslümanları, Suriye, Irak, Yemen, ya İslam ülkeleri, Afganistan, unuttuk Afganistan. Sanki her gün deprem oluyor gibi yaşıyorlar. Onlar uzak Müslümanlar. Şimdi yakına geliyor. Allah göstermesin, Allah vermesin. Yarın İstanbul'umuzda böyle bir felaket olsa. Yani biz bu bakımdan hem maddi yönden hazırlıklı olacağız, gerekli tedbirleri alacağız, yıkımın az olması için hem de manevi yönden tedbir alacağız. Gönüllerimiz yıkılmasın diye. Gönüller arasında köprü kuracağız. Karşılıklı sevgi, karşılıklı merhamet, karşılıklı şefkat vücut organları gibidir diyor. Yani öyle olmalıdır diyor Peygamberimiz. Müminler böyledir diyor. E ben de müminim, sen de böyle ol diyor. El uzat, dua et, yardım et, destek ol. Unutma kardeşlik. İnnemel mu'minûne ihve. Müminler ancak kardeştirler. Fe aslihu beyne haveykum. Kardeşlerinizin arasını bulun.